İnsanlara Google yerine alternatif uygulamalar öneriyorum. Bilgilerinizi Google'a vermeyin diyorum. Benim bilgilerimi ne yapacak Google diyorlar. Sinirimi bozuyorlar. Bu tarz cevaplar veriyorsun. Yıllardır bu cevapla en çok karşılaşan kim sence? <laughs> 3 yıldır içerik üreten bir birey olarak. Yani şimdi şöyle bir şey var dostlar. Ben bu işe çıktığımda tabii ki çok tutkuluydum yani. Bu bilgiyi ve bu fikri insanlara yaymak istedim ki hala istiyorum. Hala da yaymaya çalışıyorum. Ama şöyle bir şey var. Genelde fark edecek olursanız insanlar öğrendiği şeyleri, kendi inançlarını, kendi düşüncelerini başkalarına empoze etmeye çalışıyorlar ve hepimiz yapıyoruz bunu. İster istemez yapıyoruz. Bu her ne kadar mesela normalde çok faydalı bir şey gibi gözüküyorsa bile, mesela sen diyelim bilimsel bir konu keşfettin ve bunun faydalı olduğunu düşünüyorsun ve insanlara anlatmaya başlıyorsun. Aslında bu da empoze etmek. Yani sırf bilim diye bundan muaf değil yani. Yani dolayısıyla bunu yaymaya çalışıyoruz. Bir defa bunun farkında olmak lazım ve ben şunu düşünmeye başladım. Yani tamam yaymaya çalışıyorum ama herkes bunu algılayacak kapasitede olmayabilir. Yani herkes, mesela şöyle düşün. Bir <laughs> sesim gitti. Bir tane insan daha evine ne bileyim ekmek götürme konusunda çabalıyor. Yani belli başlı sorunları var hayatta ve ben şimdi o insana gidip ya biliyor musun sen şimdi bu Android telefonu almışsın, Google'a verini veriyorsun ama bunu bu şekilde de yapabilirsin dersem adam <laughs> bana affedersin kalk bir şey der. Hani bu tabii bu çok uçuk bir örnek baktığımızda. Birçok insanın hayatı da böyle değil, lay lay lom, ama yine onu algılayacak kapasitede olmayabilir. Yani hayatta bilmediğiniz başka içsel sorunları cartı curtu olabilir. Dolayısıyla ben zorla ikna etme konusunu geçtim. Ama tabii ki bu soruya, yani bir insan şey dediğinde Google benim verimi ne yapsın dediğinde bunun cevabı var. Evet var. Yani bunun cevabı şu. Sen sonuç olarak iki cevabı var. Birincisi aslında kişisel olarak verilerini saklamak istiyorsun. Sadece farkında değilsin. Mesela odanda sürekli camın açık bir şey yapıyor musun? Perden açık bir şey yapıyor musun? Yapmıyorsun. Neden? O mahremiyetine önem veriyorsun. Aynı şekilde aslında Google'da da bugün Google'a verdiğim birçok veri dışarı çıkacak olsa ki geçmişte çıktı. Google fotoğraflarda fotoğrafların sızdı ya da Gmail'de bu tarz olaylar oldu. Bakabilirsiniz geçmişte. Bu olduğunda kızıyorsun. Çünkü o verilerin aslında senin için önemli. Bu birinci durum. Aslında önemli değil, önemli değil diye düşündüğün şey sadece senin algın. Aslında senin için önemli. İkinci noktadaysa toplumsal bir etkisi var. Yani Geçmiş yıllarda Cambridge Analytica'ya baktığınızda mesela Meta'nın şu anki adıyla Meta, Facebook verilerini kullanıp onlarca ülkede, sadece bir ülkede değil onlarca ülkede demokratik süreci nasıl etkilediğini gördünüz. Yani yaşandı bu olaylar, gerçek bunlar. Gidip belgesel izleyebilirsiniz. The Great Hack diye bir belgesel var bunun için Netflix'te, şahane. Toplumsal olarak senin düşünce yapını değiştirebiliyor. Yani toplumun neye inanıp neye inanamayacağını seçebiliyor bu tarz platformlar. Dolayısıyla toplumsal olarak da bilincimizin artabilmesi için bu tarz şeylerin farkında olmamız lazım. Bu da ikinci toplumsal boyutu. Ama tabii ki bu ikisinin de umurunda olabilmesi için karşı tarafın dediğim gibi hem bilinç seviyesinin belli bir noktada olması lazım hem de açık olması lazım bu tarz konulara, açık fikirli olması lazım. Değilse de anlamıyorsa da bana ne abi yani ne yapayım, gitsin önce kendi içsel problemlerini, hayat problemlerini çözsün. Kendi bilinç seviyesi yükseldiğinde bunları da zaten ister istemez kendi sorgulayacaktır yani. Muhtemelen siz bu soruları kendiniz sordunuz. Yani buraya gelmeden önce de kendiniz merak ettiniz yani içinizde böyle bir şey vardı. Neden oraya o sorular geldi sizin kafanıza? Çünkü o bilinç seviyesi hani biraz yükseldi yükseldi derken hani sorgulamaya başladınız. Ya tamam böyle de ücretsiz de konum verilerimi açtım da ne oluyor? İyi bir şey mi? Toplum için iyi bir şey mi? Kendim için iyi bir şey mi? Bu soruları kendiniz sormaya başladınız. Sonra belki bu kanala denk gelmişsinizdir, bilmiyorum. Öyle. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bu arada bir super chat geldi. Gördüm. Konu dağılmasın diye bakmadım. Gürkan super chat üzerinden yapılabiliyor. Cevap versen de yarısı anlamaz diyorsun yani. Yo, anlayabilir. Anlamaz demeye çalışmıyorum. Ama günün sonunda abi şunun farkında olabilmek lazım yani. Belli başlı içsel problemleri olan hayati ya da ne bileyim hayatta kalma problemleri olan insanlara bunu anlatamazsınız. Ya da açıkçası ben şeyi istiyorum. İnsanlar bilinçli teknoloji tüketicisi olsun. Bunun içerisinde hem mahremiyet hem güvenlik hem işte anonim olma, bu tarz konularda bilgi sahibi olma var. Hem de ek olarak tabii şeyi de atlamamak lazım işte dikkat dağınıklığı vesaire bu tarz konular. Ama günün sonunda yani herkese anlatamazsın yani her öğretiyi herkes o an algılamıyor olabilir. O zaman algılamaz. 5 yıl sonra farklı bir insan olur, o zaman algılar yani. Sıradan insan olarak sanal mahremiyet konusuna önem vermeliyiz. Açıkçası kendime böyle motivasyon göremiyorum. Merak ediyorum sevgiler. Ertan merhaba, hoş geldin. Açıkçası vermek zorunda değilsin yani. Ben herkesin <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Vermek istemiyorsan vermek zorunda değilsin. Böyle bir motivasyonun yoksa da zaten bu çaba isteyen bir şey. Ek olarak gerçekten hani bu konu hakkında bilinçli olmak, çaba göstermek, doğru tercihleri yapmak motivasyon isteyen bir şey. Vermek zorunda değilsin. Kendi kişisel hayatında farklı şeyler olabilir. Öncelemek istediğin farklı şeyler olabilir. Kafa yormak istediğin farklı şeyler olabilir. Vermek zorunda değilsin. Ama benim fikrime göre yani senin neden böyle bir motivasyonun var diyecek olursan, birincisi sanal konuda mahremiyet bakış açısıyla bakmak ilk ve temel olarak teknoloji konusunda bilinçli olmayı sağlıyor. Yani teknoloji dediğimiz şey hayatımıza, yani işte ne bileyim Instagram'dır, Facebook'tur, telefondur, bilgisayardır, yayınlardır, videolardır. Hayatımıza yeni yeni giren şeyler ve sen mahremiyet lensini takıp baktığında olaya aslında teknolojiye de bir başka bakmış oluyorsun ve bilinçli olman konusuna katkı sağlıyor. Ve tabii ki teknoloji konusunda bilinçli olabilmek demek diğer konularda da, yani ne bileyim dikkat dağınıklıkları ya da birçok farklı konularda da sana artı sağlıyor bence. İlk ve temel noktası bu. İkinci noktası ise toplumsal anlamda, az önce de bahsettiğim, bilmiyorum az önce var mıydım burada ama toplumsal anlamda veri mahremiyetini önemsemek zorundayız. Yani bireysel olarak önemsemek zorunda değiliz ki bu, hani işte Cem Yılmaz'ın çıktı işte kill him falan diyor yani, ne yapacağım, bir kişi benim verimi ne yapsın? Doğru. Ertan Dursun olarak ya da Yusuf İpek olarak Google'a benim verimin vermesi ya da Google değil sadece herhangi bir şirkette benim verimin olması önemsiz. Bir kişinin verisi önemsiz. Ama 100 kişinin, 1000 kişinin, 1 milyon kişinin, 10 milyon kişinin verisi inanılmaz değerli olmaya başlıyor. Ve işte veri pazarı dediğimiz şey ya da verinin para ediyor olması buradan geliyor. Yani bir kişinin verisinden değil, binlerce ve milyonlarca kişinin verisinden. Ve bu toplumsal olarak bu konuda bilinçli olmazsak geçmişte yaşadığımız şeyler tekrar olacak. Hem demokrasi zedelenebilecek, geçmişte yaşandı, tekrar yaşanmaması için hiçbir neden yok. Tek nedeni eğer ki bilinçli olursak bu engellenebilir. Demokrasi zedelenebilir. İki, toplumun algısı değiştirilebilir. Demokrasinin dışında olarak toplumun algısı değiştirilebilir. Dolayısıyla bu noktada ben bu konuları konuşma konusunda ben bu konuda bilinçli olmaya çalışıyorum bireysel olarak ve insanları da bilinçli olmaya davet ediyorum. Ama günün sonunda hayatında başka şeyler dönüyordur. Hiç düşünemeyeceğin konulardır. Bir şey diyemem yani. Zorla motive edemem seni ama bu konuların önemli olduğunu düşünüyorum. Şu anda kafama bir şeyler oturdu. Teşekkür ederim. Yani herkesin nedeni farklı olabilir. Ben bu nedenden dolayı videolar çekiyorum ve bu nedenden dolayı anlatmaya çalışıyorum. Ama işte şu da var. Yani toplum diyorum ya. Toplum hakkında endişeli olabilmek farklı bir bilinç seviyesi abi. Yani mesela herkes küresel ısınma konusunda o kadar umurunda değil yani. Olmayabilir bu arada. Yargılamak için söylemiyorum. Herkesin umurunda olmalı da demiyorum. Diyorum ya işte evine ekmek götüremeyen adam şimdi küresel ısınmayı mı düşünsün? Sallıyorum. Yani tabii ki herkesin umurunda olmayabilir ama şunun da farkında olabilmek lazım. Yani mahremiyet konusunda, güvenlik konusunda, dikkat dağınıklığı konusunda, bilinçli bir teknoloji tüketicisi konusunda işte o konularda düşünebilmek için belli bir bilinç seviyesinde olmanız gerekiyor yani. Herkesten beklemiyorum o yüzden.